Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte oyunu babalar yapsa neler vardır oyunu yapıyor bakacağız. YBC var. Neyse ben bunları izliyorum arkadaşlar. Çok güzel izliyorum. Çok izliyorum. Variko Tiver TR yapıyor. Mete Kayıkel'i izliyorum. Hadi. Biraz sesini kıssaydı. Bak şöyle ses geliyor. Bak şöyle ses geliyor. Keşke şöyle bir ses çıksa. Neyse hadi. Neyse hadi lan başlayalım. Boka bok. <laughs> Boka bok dedik. <laughs> Kulak sardım, tısım gitti. <laughs> Allah. Biraz sesini açacağım arkadaşlar. Ben konuşmuyorum. Ne dedi? Babandan uyarı. Eşek oyuna sevgili yapma dedi. Dedi ki babandan uyarı. Çarpıya mı bastın lan sen? Bu arada benim annem, bu arada bizim evde lan demek yasak. Yoksa annem beni daima söylüyor hep. Hadi. Selam gülüm. Adam selam gülüm dedi. Selam aşkım nasılsın mı? Hoş siktir. Oğlum ben 20 yaşındayım. Bu kadar birileriyle sevgili olmam. Bakalım arkadaşlar şuraya. Aşkım. Bu arada yakında yeni bir şarkım gelecek böyle. Sen de bir ben olmasaydım ne bu kötü günü ve hayat diye bir şarkım olacak. O şarkı 25 Şubat'ta yayında. Pardon, annem geldi. Sonrasında anne nasıl bu oyunu keşke anneler yönetse videosunu da izleyeceğiz. Hatta Nivara neydi adı avradı ya. Neydi bakayım. Novariko TR yapmış. Onu da Novariko. Baksana adam 40 çocuk mu adam artık 42.8 B abone olmuş. Yani bin yani öyle o kadar abonesi olmuş. O kadar benim de olsa iyi.
Bir de şey unuttunuz. Abone oldum oğlum. Ben o kadar videoları çekmiyorum öyle. Al. Elimi mi kırayım? Al bunu kırayım. Al vurdum. İki kez vurayım. Yok 100 tane. Bir şey yok anne. Elimi kırdım sizin yüzünüzden ya. Vallahi hepsi her suçu bana atıyorsunuz. Bu suçlar sizin suçunuz. Abone olmuyorsunuz abi. Abone olun oğlum. Yoksa kralsınız abi. Ah gebermek istiyorum. Zaten nefes alamayacak durumdayım. Hadi abone olun, like atın. O kadar kızgın bir adam değildim. Hadi. Sizi seviyorum ya. Hadi abone olun. Hadi. Tamam hadi. Evet.
Oğlum siz ne yapmaya çalışıyorsunuz lan?
Siktir git. Baba nereden çıktın sen demiş. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyoruz burada? Ne yapıyorsunuz burada? Sohbet ediyoruz arkadaşımla. Aşkım diyerek mi? Ya o şakaydı baba. Ne şakası oğlum? <laughs> Baba kızı korkutacaksın ya. Küfür etti lan, küfür ediyor. Siktir git lan. Gitti. Kimseye güven. Kimseye güvenme. Ezdirme. Kendini güçlü ol. Öyle bir yanıltma ama. <laughs> Tamam demiş. Adamsın Leon. Orada Leon adam ha. <laughs> Oha oha. Hadi hadi. Hadi lan Leon, şu kralı da öldürmüş. Zaten Leon adam. Evet. İnşallah Nova Rico TR kanalı bu videomu görür ve bana yorum yazarsın.
Lütfen abi, seni videoda istiyoruz.
Hadi. Biraz sesini kısıyorum arkadaşlar. Ha. Aha. Babandan uyarı. Okul notlarını göster, dersleri nasıl bakalım. Oha. Benim derslerim, ben hep derslerimden başarılıyım. Doğru. Notları aç. Ne? Matematik 10. 15 yani 20 eksik kaldı. Türkçe 25, 20, 20, ay 44, ay 45 pardon. Eksik kaldı. Ben 15. Yuh. Yuh abi. Eksik kaldı. İngilizce'de 40'mış.
Benden yüksek not almış. Ben bazı hep 9 ve 5 alıyordum. <laughs> Şaka yaptım. Ben hep 100 alıyordum. Öğretmen de hep bana madalya veriyordu. Bir de beni eğitimde ben kazanıyordum ve bana kupa veriyor. Hadi bunu izleyelim. Biraz yapıyorum. Ah. Hah. Yalan sıçma, bana döverim seni. Ya geçen ama ya. Ben bunu okuyup geliyorum. Gün 1. İlk gün çöpleri temizliyor. Çiçek sıvısı. Günleri çöpleri temizliyor adama. <laughs> Ben bunu izleyip geliyorum. İzledim arkadaşlar. Bakın şuraya kadar getirdim. Heh. Adam. Heh, şimdi bu. Hadi. Buraya geçelim. Abi, geçen ben burada kalmıştım. Heh. Ay ben geçen şurada kalmıştım. Ben şu yarımda kaldım. Bence siz de izlemişsinizdir hatırlıyorsanız. Ben şurada kalmıştım sanki. Evet. Yarım kaldı. Oluyor lan. Oluyor lan. Önce girersen babanı söyleyeceğim. Of, tamam. Oluyor lan. Lan sen. Eyvah. Bakayım. Bakalım. 23 eşittir kaç? 68. Tabii. Aa, şaka yaptım, 68 değil. Anne ya. <laughs> Adam telefonu çevirdim. Ben biliyorum cevabını. 4 48 eder. 4 ya da 8 eder.
4 eder. Yeah. Aferin paşama. Paşa mı? <laughs> Geliyor. 0 çarpı 192 mi? Her sıfırı çarptığımızda sıfır kalır. Ay şaka yaptım. Şaka şaka. Şaka yaptım arkadaşlar. Şaka şaka. Beş ödül. Evet arkadaşlar, bunlar bitti. Ulan şaka yaptım böyle. Döverim seni. Aa bak, sanırım bu Yunus Emre'nin babası. Yani YBC. Orada bana kanala abone olmazsanız ağzını burnunuzu kırarım. Kafamı da kırarım. Kafamı da mı kırmak istiyorsunuz lan? Hep bu şeyler geliyor. Cristiano Ronaldo istek attı. Ne yapayım? <laughs> Kırdı abi. Orada bir şey söylemek istiyorum. Yakında arkadaşlar Minecraft bölümleri gelecek. Yani tam 12. sezon 12. bölümde bitecek. Yani bunlar aynı Brawl Stars gibi sezonlar gibi bitecek. Evet. Kulüp. Kulüp. İsterseniz bizim kulübümüze de girebilirsiniz. Gösteriyorum hemen. Bu arada benim Brawl Stars hesabım çalındı arkadaşlar. Evet. Çalındı. Ana! SG ama neyse. Games Alien yaptım. Evet. Ama artık bu benim hesabım değil. Ya kafam karışıyor. Hangisi ya, anlamıyorum. Ha, Prenses Ecem Narin yazarsam Prenses Ecem Narin benim ablam. Ecem Annene avradı. Ecem yazdım amına. Narin. Tamam. Aa bak gördüm. Davetler. Ha. SG amına. Nereden görmem? Nereden bakmam lazım? Arkadaşlar yeri nerede? Ay siktir hemen. Ay. Neyse ya. Efsolar diye bir kulübümüz var. Kulüp etkinliği bittiğinde girebilirsiniz hadi. Bakın şurada bakın bak bitir ya. Bakın bu kadar karakterim vardı eskiden. Kenji vardı.
Maggie vardı. Başka sümüklü yoktu. Yani Sandy yoktu. Neyse arkadaşlar, bay bay. Hadi görüşürüz. Çok seviyorum, bay bay. Ama arkadaşlar sizi çok seviyorum. Sonraki Brawl Stars videomda görüşürüz.